Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni dizilerden Yalı Çapkını hakkında bilgiler vereceğim. Yalı Çapkını İfakat kimdir? Yalı Çapkını İfakat gerçekte kim? Kaç yaşında? Nereli? Geçtiğimiz günlerde yeni başlamış olan Yalı Çapkını dizisindeki karakterler dizinin izleyicileri tarafından oldukça merak ediliyor ve internet üzerinde araştırılıyordu. O karakterlerden bir tanesi de Yalı Çapkını'ndaki İfakat karakteri oluyor. İzleyicileri Yalı Çapkını İfakat kimdir? Yalı Çapkını İfakat sorusu dizinin ilk bölümünden ibaret sık sık araştırılıyordu ve merak ediliyordu. Güzelliğiyle görenleri meraklandıran oyuncunun gerçek adı merak edildi. Detaylar arasında yer alan peki Yalı Çapkını İfakat kimdir? Yalı Çapkını dizisinde İfakat karakterine e, hayat veren oyuncu Gülçin Saraçoğlu'dur. Gülçin Santırçoğlu bin dokuz yüz yetmiş yedide İzmir'de doğdu. dokuz Eylül Üniversitesi Konservatuarı Sahne Sanatları Opera Şan bölümünde eğitim aldı. Oyunculuk kariyeriyle birlikte çeşitli gruplarda solistlik ve Ruhi Su Kültür Sanat Vakfı'nda şan hocalığı yaptı. Okuldaki ilk sinema filmi olan Türev, iki bin beş Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi film ödülünü kazandı. Bu filmde oynadığı Süreyya rolüyle on üç e, Taşot ödüllerinden Umut Vadeden Kadın Oyuncu ödülüne layık görüldü. Bir klasik haline gelen Evleda Rumeli dizisindeki Hatice rolü ülke çapında tanındı. iki bin yedi yılında yönetmen Semih Kapanoğlu'nun Yumurta, Süt, Bal üçlemesinin ilk film olan Yumurta filminde Nejat İşler, Saadet Işıl Aksoy ve Ufuk Bayraktar ile birlikte rol aldı. Film ulusal ve uluslararası çeşitli festivallerde ödüller aldı. iki bin sekiz yılında başrolleri Kaan Peskin ile yaşadığı üçüncü sinema filmi olan iki çizgi altmış beş Venedik Film Festivali ve kırk beş Antalya Altın Portakal Film Festivali daha olmak üzere otuzun üzerinde ulusal ve uluslararası festivale katıldı. Sonrasında çeşitli sinemalar ve dizi film projelerinde yer aldı. iki bin on iki yılında Badem grubunun Badem ve Konukları albümünde Al, Ala Gözlerini Sevdiğim Dilber şarkısını seslendirdi. iki bin on üçüncü yılında Rotterdam Altın Lale Film Festivali'nde jüri üyeliği de yapan oyuncu son olarak Kara Ekmek ve Oyun Bozan adlı dizilerde rol almıştır.